نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Her ne kadar alkışlar ve teşekkürler güzel ise de asıl meselenin sağlık çalışanlarının sorunlarını bitirmekten geçtiğini belirterek temel meselelere çözüm istedik. Çalışanların emeğinin karşılığını ödeyecek bir değer olmadığını, alın terlerinin de heba edilmesine ısrarla dile getirdik. Ne yazık ki 6 aylık bu süreçte 3 ay süren adı tavandan ama kendi yavandan olan bir ek ödemeyle sorunlar geçiştirilmesi, bırakın yarına güvence altına almayı, günü kurtarma değil, ancak saati kurtarmak adına yapılan bu işte tüm sorunlar çözülmüş havası oluşturuldu. Her yere adaletsizlik olan ek ödeme sanki ikinci bir maaş gibi gösterildi. Dünyada övgüyle bahsettiğimiz filyasyon çalışmasında aktif görev alan aile hekimliği çalışanlarına bir kuruş bile ödeme yapılmayarak adeta emekleri yok sayıldı. Diş hekimlerimiz, ağız diş sağlığı çalışanlarımız mağdur edildi. Halbuki sağlık çalışanlarının beklediği gerçek anlamda adaletli bir şekilde ücretlerinde artış yapılmasıydı. Biz bu konuda taban aylığa artış yapılması talebimizi gündeme getirmemize rağmen ücretlerde bir iyileştirme olmadı. Buradan bir kez daha yüksek sesle haykırıyoruz. Ek ödeme değil, tek ödeme istiyoruz. Salgının arttığı bu günlerde sağlık çalışanlar yine fedakarca görevin başındalar. Mutsuzlar, umutsuzlar. Kırgın, kızgın ve yorgunlar. Fedakarlıklarının karşılığında kendilerine yapılanları görüyorlar. Hakları verilmediği gibi hak etmedikleri bir muamelede de karşı karşıya kalıyorlar. Çalışanların kronikleşen sorunlarının çözülmesi yerinde yavan ek ödemenin tekrar gündeme getirilmesi karşısında öfkeliler. Ek ödeme yerine maaşa zam şeklinde tek ödeme bekliyorlar.
Haykır, haksızlığa hayır, susma, haykır, haksızlığa hayır.